Cumhurbaşkanı Erdoğan, Riyad'da Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman'la görüştü. Kritik görüşmede bölgesel ve küresel konular ele alındı. Zirvenin açılış konuşmasını yapan Veliaht Prens Selman, İsrail'in Filistin'deki saldırılarını ilk kez soykırım olarak niteledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi olağanüstü ortak zirvesi için bulunduğu Riyad'da Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman'la görüştü. Zirvenin yapıldığı oteldeki görüşme basına kapalı gerçekleşti. Kritik görüşmede Türkiye ile Suudi Arabistan ilişkileri, bölgesel ve küresel konular ele alındı. Erdoğan görüşmede İsrail'in Filistin ve Lübnan'a yönelik saldırılarının durdurulması için Müslüman ülkelerin birlik olması gerektiğini kaydetti. İslam İşbirliği Teşkilatı'nın İslam saldırganlığını durdurmak için alacağı karar ve atacağı adımların önemli olduğunu belirtti. Zirvenin açılış konuşmasını yapan Selman ise İsrail'in Filistin'deki saldırılarını ilk kez soykırım olarak niteledi. Filistin devletinin kurulmasının gerekliliğine vurgu yapan Selman, iki devletli çözüm lehinde daha fazla ülkenin desteğini seferber ettiklerini ifade etti. Suud lider hem Gazze şeridinde hem de Lübnan'da ateşkes çağrısını yineledi.